Hatırasına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Aydoğanlar Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcım, kahraman gazilerimiz, değerli şehit aileleri ve saygıdeğer misafirler. Bugün Gaziler Günü'dür. Milletimizin vatan için toprağa düşmüş, vatanı için kanını akmış, hayatının baharında vatan, bayrak demiş, elini, kolunu, bacağını, gözünü ülkesine ve milletine helal etmiş Mehmetçiklerimize vefa günüdür. Ancak bu vefa borcu bir gün içinde yapılacak kutlamalarla ödenebilecek bir borç değildir. Bugün huzur içinde, barış içinde, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde bu kutsal vatanın ekmeğini yiyebiliyorsak, suyunu içebiliyorsak, kanını ülkesinin özgür ve bağımsız geleceği için akıtan bu aslanlar sayesindedir.
O yüzden hiçbir kutlama bu kahramanlara yönelik saygımızı anlatmaya yetmez. Peki niçin Gaziler Günümüz 19 Eylül'dedir? Hani hatırlayınız, bundan tam 19 gün önce 30 Ağustos Zaferi'nin 91. yıl dönümünü kutlamıştık. Türkler son savunma savaşını Sakarya'da yaparak 1683 Viyana kuşatmasından beri süregelen geri çekilişini Sakarya Meydan Savaşı'nda kırmış, atasından aldığı feyzle 30 Ağustos 1922'de Yunanlıları denize dökmüştür. Dirilişimizin başlangıcı olan Sakarya Meydan Muharebesi sırasında yaralanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Büyük Millet Meclisi tarafından Gazilik ünvanı verilmiştir. Değerli gazilerimiz, milletimizi birbirine bağlayan değerlerin başında tarih sayfalarına altın harflerle yazılan kahramanlıklar, toprak, bayrak ve vatan uğruna verilen canlar gelmektedir. Sizler akıttığınız kanın elde bulundurulması en zor bölgelerinden birinde yer alan Türkiye Cumhuriyeti, laik ve demokratik yapısıyla bölgesinde bir istikrar unsuru ve uluslararası toplumun saygın ve örnek bir üyesi olarak birlik ve beraberliğini bütün tehditlere rağmen sürdürebiliyor ve bu güzel topraklarda bağımsız, onurlu yaşayabiliyor ise bunu aziz şehitlerimize ve siz gazilerimize borçludur.
Şimdi günün anlamını dile getiren konuşmanın Bakım Astsubay Çavuş Celalettin Ceylan tarafından yapılması.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Savcım, Aydoğanlar Meslek Yüksekokulu Müdürü, Müdür Yardımcım, kahraman gazilerimiz, değerli şehit aileleri ve saygıdeğer misafirler. Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları olarak her karışı şehit kanıyla sulanmış mukaddes vatan topraklarının savunulması uğruna hayatlarını feda etmeyi göze alarak gazilik onuruna erişen kahramanların kıvanç gününü kutlamanın derin heyecanı içindeyiz. Bugün aynı zamanda sergilediği üstün komutanlık dehası, cesaret ve kahramanlığın kadirşinas milletimize takdir edilişinin bir nişanesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Edebi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk Gazilik ünvanı ve Mareşallik rütbesi verildiği günün de yıl dönümüdür.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendisine verilen yeni rütbe ve ünvanı vesilesiyle Türk ordusuna ithafen yayımladığı bildiride Büyük Millet Meclisi'nin hakkında yeni bir rütbe ve gazilik ünvanı ile tecelli eden iltifatları doğrudan doğruya sizindir. Milletin verdiği bu rütbeyle yükselen ordudur.